Duvarını örüyorduk. Hayıtla ördüğümüz kısmı tamam. Şimdi artık bundan bu yana kamışla devam edeceğiz. Tabii kamışımızı kesip gelip şöyle uygun kamış kestikten sonra kabuklarını soyuyoruz. Burada yaprakları vardır. Bunun yapraklarını soyuyoruz. Sonra bunu dörde ayırıyoruz. Dörde iki şekilde, iki de bu şekilde. Dörde yardıktan sonra dörtlü yargımızla, şu anda dörtlü. Yalnız şu var. Dörtlü kamışı yararken mutlaka mutlaka eldiven kullanın. Bilhassa yargıyı tuttuğunuz elinizde eldiven kullanın. Çünkü hemen hiç haberiniz yokken cız diye keser. Evet. Bu şekilde bunu dörde yaracağız şimdi. Ve ben bu arada kamış sığmıyor. Kamış çok uzun. O yüzden ayağa kalkacaktım ama bir yer buldum bakalım. Devam edelim şimdilik. Yok, gidiyor. Şimdilik yerimiz var. Evet. Sonuna kadar yarılmadı. Bunu yardıktan sonra kalın bıçakla tekrar ikiye ayıracağız. Bir bir yana, bir bir yana bıçağı şey yaparaktan, yatıraraktan, evet, ikiye ayırıyoruz şu anda. İkiye ayırmazsak çok kalın gelir. Şu gördüğünüz dikilerimizi yamultur. İstediğimiz gibi şekil veremeyiz.
Evet, ucuna doğru geldiğimizde gerekirse bir tarafını daha ince, öbür tarafını biraz kalın bırakaraktan bitiririz. Bu ince kısmı da şurasını biraz keseriz. Evet. Bütün yardığımız çubukları. Sonra bu kamışların içlerini temizleyeceğiz. Bak gördüğünüz gibi şu çıkıntıları, içindeki çıkıntıları tek tek temizlememiz gerekiyor. Değerli takipçilerim, şimdi ben kamışlarımı hazırladım. Ve kamış örerken ne diyorduk? Yararken de, örerken de elimize eldiven giyeceğiz. Kamışla daha çabuk biter. Çünkü kamış çubukları belki iki sefer, iki tur atıyor yani. İki tur dolaşıyor sepetimizin etrafını. Bu ördüğümüz kısım da sepetimizin duvarı diyoruz biz. Evet. Yine bu şekilde buradan kesiyoruz. Bittiği yerden kesiyoruz. Dikinin yanından diğer çubuğumuzu oraya rapt ederekten devam ediyoruz. Bu artık sepetimizin bitimine kadar böyle devam edecek. Bunlara da direk diyoruz biz. Bak bu şekilde bunları hazırladım ben. Şimdi size de yine hazırlamasını göstereyim. Şöyle bir kendinize bir ölçü alırsınız bu şeyde. Bu şekilde ikişer ikişer kesersiniz. Bundan da dikiler adedince olacak. 26 tane.
26 tane direk olacak. Bunlara da direk diyoruz biz. Bunlar da sepetin sağlamlaşmasını sağlar. Her iki dikinin, her bir çift dikinin sağına soluna birer tane takacağız bundan. Eğer geçmiyorsa şey yapın. Biraz sivriltin, öyle şey yapın. Kalın yerlerini kullanmak daha iyi. Evet, şimdi sepeti duvarını örme işine devam ediyoruz. Şimdi sepetimizin başka bir aşamasına geçiyoruz. Kenarını şey yapacağız, öreceğiz. Biz buna burada kıyılama diyoruz. Kıyılamasına geçeceğiz. Gördüğümüz şimdi şuradan herhangi bir yerden başlıyoruz. İkisini yatırıyoruz. Birinci boşluğa, şuradan dikiden sonraki birinci boşluğa ilk çubuğu atıyoruz. İkinci çubuğu ikisinin arasına atıyoruz. Bunları içeri saklıyoruz böyle. Sonra ikinci ikiliyi yatırıyoruz. Onu da birinci boşluğa atıyoruz. Diğerini de çubukların arasına atıyoruz. Evet. Böyle bitince kadar devam edeceğiz. Sepeti vücudumuzla birlikte sıkıştıraraktan gidiyoruz.
Şimdi en sonuna dikkat edin. Şimdi son iki çift dikimiz kaldı. Şu iki çift dikiyi birinci çifti yatırıyoruz. Artık burada bir boşluk var. Buraya atıyoruz. Şunu en başta yatırdığımız çiftin arasına sokuyoruz. Buradan. Diğer ikisini yatırıyoruz. Şurada ondan sonraki bir boşluk. Bu boş, burası boşluk kısmı oluyor. Sonrasında şu çift dikinin arasını açaraktan şurada görüldüğü gibi şurayı, bunu da şu son kalanı da oraya atıyoruz. Şuradan çıkıyor. Böylelikle birinci tur kenar yapma işimiz bitti. Kıyılama işimiz bitti. Şimdi çubukları tekrardan dışarı çıkarıyoruz bunları. Böyle sırasıyla çıkarıyoruz dışarıya. Şimdi bir tur daha dolaşacağız. Şimdi dolaşırken şöyle bak, arka arkaya iki çubuk aldık elimize. Arka arkaya iki çubuk aldık elimize. Pardon. Şöyle üç çubuk aldık elimize arka arkaya. Şu tek çubuğu ikinci çubuğun içine atıyoruz. Sonra tek bir çubuk alıyoruz. Arkadan geleni sırayla içine atıp gidiyoruz. Sürekli sol elimizde iki çubuk olacak. Bak. Görüldüğü gibi. Evet. Son iki çubuk kaldı. Bunların da burada boşlukları var. Orayı boşluğu kazıkla açtık. Bunu buraya attık. Kazığı çıkardık. Tekrardan onun diğerinin boşluğu vardır burada. Önceden buraları belirleyebilirsiniz. Acaba bu boşluğu ben nasıl bilebilirim diyecek olursanız oralara önceden bir şeyi koyaraktan şey yapabilirsiniz. Şu anda içine tekrardan ikinci turu attık. Evet. Şimdi üçüncü turu. Üçüncü turu çubukları çıkarmadan devam edeceğiz. Bu sefer iki çubuk alıyoruz elimize. İki çubuk. Arkadakinin önüne bir tane alıyoruz. Önüne bir tane alıyoruz.
Bu iki çubukla örüldüğünden dolayı bu kenarın, kıyılamanın çubuklarının içeriye gizlenmesini bize sağlar. Evet, şimdi son çubuğa geliyoruz. Bunu attık. Bir tane çubuğumuz kaldı. Bunun da yeri daha önceden boştur burada. Orayı kazıkla açıyoruz. Oraya son çubuğu da attık mıydı? Şu anda kenar işimiz bizim Akkent'in, Zeyve'nin tabiriyle kıyılama işimiz bitti. Evet. Sepetimiz şu anda sapı takılma aşamasına geldi. Evet. Şimdi içerideki çubukları, içerideki uzantılarını tek tek keserekten gizliyoruz içeriye. Şu şekilde keserekten, fazla kısa kesmiyoruz çıkmasın diye. Kısa kesersek buradan çıkar gider. Şimdi son aşamamıza geçiyoruz. Sap takma işlemine geçeceğiz. Önce bir tarafını şöyle bir ölçeceğiz sepetimize. Evet, şöyle münasip. Önce bir tarafını sivrilterekten yine sepetin şöyle tutuyoruz, ortalıyoruz. Ortaladık burasını. Bir tanesini bu tarafa soktuk. Evet. Önce kazığımızla yerini açalım ki rahat gitsin.
Gördüğünüz gibi bu, kazığımızı çıkarırız oradan. Oraya. Bunu mümkün olduğu kadar aşağı indirirsek sepetin sapı sağlam durur. Şimdi karşı tarafa geçiyoruz. Evet. Burada da sepetin ortalayaraktan burada ayarlamayı kendimiz yapacağız. Şöyle ayarlamayı yaptıktan sonra buradan bunu da sivrilteceğiz. Evet. Şimdi sapımızı taktık. Bunu elimizle düzelteceğiz. Şöyle hoşumuza gidiyorsa. Şimdi bunlar dolamalıklarımız. Yani sazdaki sırma tel gibi bunları etrafına dolayacağız. Dolayısıyla sağlamlaşmış olacak. Tabii biz gözlüğümüzü takalım ki burayı üçe ayırırken rahat görelim. Burayı üçe ayırıyoruz bu şekilde. Yine üçlü yargımızla bunu yarıyoruz. Bunu yarmak biraz zordur. Çünkü çubuk çok ince. Evet. Başa kadar gidemedik. Şurada kaldık. Burası zaten kafi gelir. Evet, şöyle üçünü bir araya getirdikten sonra buradan kazık marifetiyle yine yerini açalım. Şöyle yerini açıyoruz bunu. Sapın dibine takacağız bunu. Üçünü birlikte takacağız. Üçe yarmıştık ya, üç çubuğu birlikte takacağız buraya. Aşağı indirirseniz sepetin sapı sağlam olur.
Bu hoşuma gitmedi. Tekrardan takayım yerine. Tamam. Evet. Böyle dolayaraktan öbür başa kadar varacağız. Şurada koyduğumuz boşluğa karşı taraftan gelen çubuk geçecek bu boşluğa. Şimdi öbür başa vardık. Yine burada şey kullanabiliriz. Kazık kullanabiliriz burada. Kazık bize her zaman çubuğun geçmesinde faydalı olacak. Şurada içinden geçirerekten bunu içinden geçiriyoruz. Sonra burayı sağlamlaştırıyoruz. Evet, bunu da içine saklayacağız şu anda. Şimdi karşılıklı bir tane daha yaracağız şu anda. Yarabildiğiniz yerine kadar devam edin. Evet. Buraya kadar devam ettim ben. Tamam. Zaten bu yardım kısımda bunu dolamaya yeter. Evet. Şimdi şuradan yine bu tarafından, sağ tarafından, ben sağ tarafından başlıyorum burada. Şurada yine bir şey açacağız. Yer açacağız buna. Bunları buradan takacağız.
Evet. Şu gördüğünüz boşluklardan karşı tarafa gidene kadar devam edeceğiz. Buraları doldurmuş olacağız. Evet, şimdi geldik. Karşı kıyıya geçtik. Şimdi karşı kıyıdaki bağlama işini yapacağız. Burada yine şeyden faydalanacak. Kazıktan faydalanacağız. Burada bir yer açacağız ona. Evet, buradan geçirdik. Bunu sıkıştırmadan şunu içinden geçirirseniz kolay olur. Hatta buradan karşı tarafa da ince ucunu geçirirsin şuraya. Biraz sonra oradan da geçireceğiz çünkü sıkıştıracağız. Şimdi burayı sıkıştırırız. Buradan da içinden de çekerekten çubuk tamamen sıkışmış olur. Bu dikilerin arasına gizleyeceğiz. Ve böylece sepetimiz bitmiş durumdadır. Umarım faydalı olmuştur. Eğer öğrenmek istediğiniz şeyler olursa telefonla da arayabilirsiniz.